Ülkelerin iktisadi kalkınmasında biliyorsunuz girişimciliğin rolü çok önemli. Siz bu konuda neler söylemek istersiniz?
Efendim şimdi girişimcilik deyince sizin meslek etiği diye başladığınız, benim ayırmadığım ama meslek ahlakı diye hiç olmazsa konuşurken, tahlil yaparken kullanabileceğimizi düşündüğüm şeye gelmek lazım. Meslek ahlakından söz edersek bu meslek ahlakı nerede başlar? Madem ki iş, meslek benim için bir hayattır, bir onurdur, bir emanettir vesairedir saydığımız şeyler. O zaman ben daha mesleği seçerken, o işe teşebbüs ederken, o işe girişirken dikkat etmem gereken şeyler var. Bunlar neler olabilir? En başta hadi bencilce düşünelim. Ben bu işin üstesinden gelebilir miyim? Altında kalır mıyım? Ezilir miyim? Hakkını verebilir miyim? Öyle değil mi? Başarabilir miyim? Buna dikkat edilmesi lazım. Bir müteşebbis herhangi bir alana, herhangi bir işe, herhangi bir projeye girerken kardeşim bu benim boyumu aşıyor mu, aşmıyor mu? Önce bir buna bakması lazım diye düşünüyorum. Bir. İki, böyle bir teşebbüs tabii ki bana getirisi olacak, katma değerli olacak, kazanç sağlayacak vesaire ama ben öncelikle bu teşebbüsü gerçekleştiren özne olarak insanım. İnsanlık dediğimiz şey bir değer. Bu bir onur, bir şeref. İnsanlık onuruna, değerine zarar verecek bir işe mi girişiyorum yoksa böyle değil mi bu teşebbüs ettiğim, giriştiğim mesele? Buna bakmalı. İnsan onuruna aykırı, insanlığın canına, malına, ırzına, düşünmesine, inancına, değerlerine zarar verecek bir işe girişmemeli. İş etiği diyorsak burada başlar diye düşünüyorum. Onun dışında şartlar zorlayabilir. Bizim özellikle öğrencilerimiz açısından bir sınav sistemiyle geliyorlar. Puanlamalar var, sıralamalar var. Birinci, ikinci, üçüncü, beşinci tercih değil de 15. tercihine gelmiş olabilir. Ama tercihidir. Son sıralarda olsa bile. Madem ki bu çıktı. Çünkü beni aşan şeyler var. Ben sınırlı bir varlığım. Her şeye gücüm yetmiyor. Ne yapayım? Şartlar bunu getirdi. Ama bu benim işim. Bu benim mesleğim olacak. Bu benim girişimim olacak. Sonuçta ortaya çıkan ürün de benim olacak. O halde bu önemlidir deyip o başta saydığımız bütün önemli ilkeleri, değerleri buraya yansıtmalı. Efendim, önemsenen şey insanoğlu yapısı gereği bir süre sonra benimser. Ciddiye aldığı her şeyi benimser. Benimsediği şeyi sevmemesi kaçınılmaz. Sever. Sevdiği zaman zaten olay bitmiştir. Müteşebbis demek ki bir, o giriştiği işle kendisi arasındaki orantıyı, münasebeti doğru kuracak. O başta dedik ya, değerler, anlamlar, münasebet. Bu bana uygun bir iş mi? Ben bu işe uygun muyum?
Önce kendisini analiz edecek.
Ben bu giriştiğim işe uygun bir iş miyim? Birikimimle, kapasitemle, ne diyorlar ona, network'ümle uygun muyum değil miyim? Öyle değil mi? Ha, uygunum, tamam. Peki bu iş uygun ama insanlık onuruyla bağdaşacak. İnsanlığa fayda mı verecek, zarar mı verecek? Topluma katkı mı sağlayacak, aşındıracak mı? İnsanların bir takım zaaflarını istismar mı ediyorum ben?
İhtiyaçlarını karşılıyor muyum bu işe girişerek? Buna da bakmalı diye düşünüyorum. Bu meslek etiğinin, meslek ahlakının olması o. Sonra ya bu beni aşan bir şey, ben şöyle bir iş yapayım dedi ve girdi. Ben yaptığıma göre önemli. Bunun sonunda ben topluma, insanlığa bir şey katacağıma göre önemli dediği zaman onu sever, benimser zaten. Öyle değil mi? Şartlar başka bir işe zorlamış. Sevdiği zaman mesele bitmiştir, başarır. Başardığı zaman da kendisi de mutludur, muhatapları da mutludur diye düşünüyorum.
Eser de bırakmışlar değil mi hocam aynı zamanda?
Evet, ölümsüzleşecek tabii
Evet.
diye düşünüyorum.
Peki hocam, Türk toplumunun girişimcilik kültürünü nasıl buluyorsunuz? Ya da Türk toplumunun handikapları var mı? Girişimcilik ruhunun oluşturulması, yaratılması ya da geliştirilmesi açısından.
Şimdi efendim bizim aslında bizim toplumumuzun yapısı biraz önünü gördüğünde ya bu iş olurmuş diye düşünüp inandığında yapamayacağı iş yok. Ve bunu görüyoruz. Dış dünyaya açıldığımız işte 80'li yıllardan itibaren dünyanın her tarafında değişik sektörlerde çok ciddi atılımlar yapıyoruz. Efendim rakiplerimizle baya baya rekabet ediyoruz. Çoğu zaman da geçiyoruz, gidiyoruz. Ama bu noktaya gelmemiz için bizim biraz işte o duygusallıkları, ürkeklikleri, korkaklıkları aşmamız lazım. Biz toplum olarak biraz duygusalız. Çok rasyonel, çok makul, çok akılcı değiliz. Efendim, çok bilgiye dayalı değiliz. Mesela şöyle bir şey hep kullanılan bir örnektir belki. Bir yere gelir, söz gelimi Edirne'deyiz, bir ciğerci dükkanı açılır. Aa, ne kadar çok müşteri, peşinden 5 tane de birden açılır. 5'i birden iflas eder. Duygusalız. Çok kolay yani bu emek çekmeden, kafa yormadan, efendim birinin açtığı yoldan yürüyerek.
Birbirinin aynısı.
Aslında girişim birinin açtığı yoldan yürümek değil, yeni bir yol açma meselesi. Öyle değil mi? Siz işin uzmanısınız. Ben dışarıdan bakıyorum. Efendim, dolayısıyla o cesaret, efendim o farklı olana girişme, yeni bir açığı kapatma rasyonaliteyle, akılla olacak bir şey. Ama biz duygusal olduğumuz için bizim motivasyonumuz en hızlı, en kolay, en yorulmadan fazla kazanç elde edelim. Bu duygusallıktır. İşte ben ahlakı da şurada görüyorum. Değerleri ve inanmayı akılla duyguların bir dengeli koordinasyonu. Biz bunu yakalamamız lazım. Bilgiyle duygu örtüştüğü, kol kola girdiği, işbirliği yaptığı zaman inanma dediğimiz şey ortaya çıkıyor. İnanan insan her şeyi yapar zaten. Bizim toplumumuz açısından handikap bu duygusallık, biraz kolaycılık meselesi. Bir, ikinci bir şey daha var yine duygusallıkla ilgili.
Kıskançlık, haset, çekememezlik. Niye o da ben değil? Bizim toplumumuzda bu da maalesef yaygın. Bunu her ortamda görüyoruz. Akademik hayatta görüyoruz. Ticari hayatta görüyoruz. Sanayide görüyoruz. Rekabet adına, öyle değil mi? İşte o toplam kalite dediğimiz, ya bu toplumun, bu sektörün üyeleriyiz. Bu sektörün gelişmesinden bana da bir pay düşer. Bu arkadaşım biraz daha efendim bu çorbaya fazla tuz katar ama bana da düşer oradan demiyoruz. Niye o da ben değil? Birbirimizi aşağı aşağı çekiyoruz. Bu da bir handikapımız. Açık ve net konuşmak gerekirse. Yardımlaşma, dayanışma şeyimiz efendim veren el alan elden üstündür duygusuyla belli alanlarda sosyal yardımlaşmada bayağı iyi. Ama mesleki dayanışmada yahut girişimcilikte, müteşebbislikte çok ciddi sıkıntılar var. Ben ilgili yetkililerle muhatap olduğum zaman da dile getiriyorum. İşte bir takım Emre Hoca bahsedecek projeler yapılıyor. Bu projeleri fonlayan bir takım kurumlar, kuruluşlar var. Orada bu işleri yürüten elemanlar var. Efendime söyleyeyim, yapıyorsunuz gayet güzel bir proje. Hakikaten istikbal de vaat ediyor. Oradaki bir personel niye diyor yani ben burada maaşa talim ederken bu adam çok para kazansın? İşe ket vuruyor. Çok açık yani. Bunların çok örneklerini ben de yaşadım. Şahit de oldum. Dolayısıyla bizim bunları aşmamız lazım. Şu şöyle değil.
Nasıl aşabiliriz hocam? Yani bireysel olarak bu kaygıları.
Ahlakımızı değiştirerek efendim. Ahlak algımızı, anlayışımızı değiştirerek, birbirimize olan bakışımızı değiştirerek. Diyeceğiz ki o varsa ben de var olabilirim. Birlikte biz bir anlam ifade ediyoruz.
Ama öyle bir algı yok toplumda.
Bir bütün.
Yani başkasının mutsuzluğu başkasını mutlu ediyor.
Bunu oluşturmamız lazım o zaman. Ama bu hayvani bir yaklaşım işte, insani bir yaklaşım değil. Orman kanunu. Ben yaşayayım, o ölsün. Öyle bir şey olmaz. Biz insansak, insan değerler varlığıdır, bilgi varlığıdır, akıl varlığıdır, inanç varlığıdır. Bizim bu temel ilkeleri nerede oluyorsa, eğitim sistemimizde, medyamızda, programlarda, her neyse bunun altını çizmemiz lazım. Ben ve hepimiz. Ben yok, biz varız lafı da bir aldatmaca bana göre. Ben varsam biz oluruz. Sen varsan, ben varsam, o varsa biz oluruz. Sen, o, ben yoksan biz olamayız. Ben ve hepimiz. Ben ve her birimiz. Sloganı değiştirmemiz lazım. Ben değil biz. Ben yoksa biz olmaz ki. Ben kendimi idrak etmiyorsam, kendimin varlığına saygı duymuyorsam başkasına duyar mıyım Allah aşkına? Böyle bir şey olabilir mi? Yani bizim bir takım sloganları, bir takım algıları, anlayışları kökünden ele almamız lazım. Bunun için de biraz eleştirel düşünmemiz lazım. Kendimize hesaplaşmamız lazım. Baştan aşağıya bir muhasebenin içine girmemiz lazım. Bir kritik süreci yaşamamız lazım. Efendim ve bir yerden başlamamız lazım.
Kodları bir şekilde değiştirmemiz gerekiyor.
Bir, iki, ya bunlar olmuyor kardeşim deyip pes etmemek lazım. Doğru örnekleri bizzat koymaya çalışmak lazım. Kolay mı? Kolay değil tabii ki.
Ayağınızdan çeken, çelme takan, aleyhinize davranan, oradan buradan çekiştiren, önünüzü engelleyen bir sürü şeyler çıkacak. Ama hayatta bu zaten. Yani mücadele. Neye mücadele? İyiye, doğruya, güzele doğru. Çaba. Dolayısıyla bunun örneklerini artırdığımız zaman özellikle de eğitim kurumlarında, akademiyada ve iş dünyasında, çünkü en aktif kurumlar bunlar. Pasif değil. Buralarda örnekleri çoğalttığımız zaman ben değişiriz, dönüşürüz diye inanıyorum. Zaten öyle bir ümit, öyle bir inanç olmasa hiçbir şey yapamaz hiç kimse diyorum.
Umutlu olmamız gerekiyor.
Evet.
Peki hocam, aktif olarak yöneticisiniz, rektör yardımcısınız, dekanlık ve müdürlük görevleriniz var. Uzun yıllardır öğrenci yetiştiriyorsunuz ve yetiştirmeye devam ediyorsunuz. Öğrencilerimizi işsizlik oranı biliyorsunuz Türkiye'de özellikle genç kesimde çok yüksek. Öğrencilerimizi girişimciliğe doğru yönlendirebilmemiz için neler yapmamız gerekiyor?
Yukarıdan aşağı söylediğimiz meseleleri sık sık hatırlatmamız lazım. Bu hayat, efendim, hayatın kuralı şu. Yani bu kainatı kuran irade demiş ki bu varlık sahnesinde özellikle insan için, diğer canlılar için öyle değil. İnsan için çabaladığının, gayret ettiğinin, ter döktüğünün dışında bir karşılık yok. Yani insan aklı da bunu söylüyor. Kainatı yaratan Allah da bizim dinimizde, Kur'an'da bunu böyle söylüyor. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Ancak çaba harcadığı, ter döktüğü, uğraştığı vardır insan için. Onun dışında bir şey yok. Kural bu. Çalışan kim olursa olsun kazanıyor. Biz de çalışacağız. Çalışmanın yolu ne? Dediğim gibi doğru bir meslek seçmek. O söylediğim çerçevede.
Evet, o süreçlerde geçerek
Efendim, ben bu şartları taşıdığıma, bu kurallara uyduğuma göre çalışırsam, gayret edersem, ter dökersem, cesaretle bu işin üstüne gidersem başarırım diye inanması. Özgüven. Özgüven. Bunu bizim öğrencilerimize vermemiz lazım. Ama şimdi akademiyada bu özgüveni kim verecek öğrenciye? Ben vereceğim, siz vereceksiniz. Hocalar olarak biz vereceğiz. Onlara doğru örneklik yapacağız. Efendim daha ilk günden öğrencinin karşısına çıkarak yaşadığımız bir olay oldu şu son 2-3 hafta zarfında da onun için söylüyorum. Siz aslında şöyle bir programı kazanabilseydiniz burada olmazdınız. Laf olsun diye buradasınız diye ilk derse başlarsa bir hoca, o öğrencinin ne girişimciliği kalır, istediğiniz kadar faaliyet yapın. Ne özgüveni kalır, ne heyecanı kalır.
hayallerini de yok etmiş olur.
Maalesef ve maalesef biz işte kendimizi aşamadığımız belli noktalarda doyuma ulaşamamış insanlar olduğumuz, ne söylediğim nereye gider, nerede, nasıl konuşmalı, bu ne getirir, ne götürür diye bir muhasebeye, eleştirel bir yaklaşıma, düşünmeye ihtiyaç duymadığımız için efendim mazur görün, bir filin züccaciye dükkanına girmesi gibi böyle godoslama gidiyoruz çoğu zaman. Ve bunun örnekleri çok. Yani akademik camiada da çok, iş dünyasında da çok, bürokrasi de hele. Dolayısıyla buralardan başlamamız lazım. Ya bu insan başarılı olursa bu ülke büyür. Ben de bu ülkenin bir mensubu olarak gurur duyarım, onur duyarım diyebilecek bir bilince getirmemiz lazım. Şu anda geleceğin büyükleri olan, istikbalimiz olan gençleri eğiten, onlara bilgi aktaran, onlara efendim format atan tabir yerindeyse kişiler öncelikle kendine dikkat etmesi lazım. Bunun çok örneği var. Çok çok örneği var. Dolayısıyla o gençlerin hayalleriyle oynamamak lazım. O gençlere çok doğru örneklikler koymak lazım. O gençlere moral, motivasyon, şevk vermek lazım. Aşk vermek lazım. Sen önemlisin kardeşim. Sen bu sınıfta olmasan benim ne işim var burada demesi lazım hocam. Sen benim veli nimetimsin. Sen varsın diye ben ekmeğimi buradan kazanıyorum demesi lazım. Sen varsın diye ben araştırma yapıyorum demesi lazım. Öyle değil mi? Yani parça bütün ilişkisi işte o başta söylediğim anlam ve değer ilişkisi. Öğrencimle ben anlamlıyım. Öğrencim yoksa ben profesör olsam ne olur, rektör olsam ne olur, rektör yardımcısı, dekan olsam ne olur? Öyle değil mi? Eğitim kurumudur üniversite öncelikle. Tamam, araştırma boyutu vardır, topluma hizmet boyutu vardır ama üniversite ise topluma hizmeti, araştırmayı şimdi birçok firma Ar-Ge birimleri de yapıyorlar.
Asli görevimiz.
Üniversitenin ondan farkı ne? Genç nesilleri yetiştirmesi, o birikimi onlara aktarması. Dolayısıyla bizim akademiye, üniversiteye çok iş düşüyor ve çok eksiğimiz var. Belki bana kızacaklar meslektaşlar ama hiç mesele değil. Bir neşter vurmak lazım. Onu da ben vurmuş olayım.
Hocam zaten katılır mısınız bilmiyorum ama mesleğimizin önünde yazıyor. Öğretim üyesi yazıyor.
Evet.
Yani bizim mesleğimizi tanımlayan bir şey.
O da ayrı bir iş. Evet.
Tabii bunun yanında hani mesleğini şevkle, canla başla yapan akademisyenlerimiz de var.
Var tabii ki. Tabii ki var. Yani onları konuşmuyoruz.
Onlar sayesinde, evet.
Şimdi hani önündeki engeller falan dediniz diye bunları söylüyorum.
Evet. Hı hı.
Yoksa bu kurumlar ayakta kalabilir mi? Bu çark dönebilir mi? O çarkı döndüren, fedakarane çalışan çok meslektaşımız da var ama onlar yaparken bir taraftan yıkanlarımız da var.
Kesinlikle. Evet.
Maalesef.
Hocam eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum. Bu Girişimcilik Dünyası programı efendim Edirne TV'de yayımlanıyor. İşte bu gibi dertlere neşter vurduğu, bir takım çözüm önerilerini gündeme getirdiği ve siz de bunu başarıyla yürüttüğünüz için ben teşekkür ediyorum. Daha başarılı nice programlar.